Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni dizi ATV'nin en sevilen dizilerinden olan Bir Gece Masalı dizisinin yepyeni kamera arkası görüntülerini getirdim. Bir Gece Masalı dizisi ilk bölümüyle herkesin gönlünü almayı başardı. Dizi sete çıkar çıkmaz çok beğenildi. Dizinin başrol oyuncularından kamera arkası yepyeni set görüntülerini getirmeye devam ediyorum. Birinci bölümde seyircinin kalbini kazanan Bir Gece Masalı'nın ilk bölümünden sizler için yeni paylaşımlar yapmaya devam ediyorum. Kamera arkasından yeni görüntüler geldi. İkinci bölüm çekimleri başladı. İkinci bölüm çekimlerinden gelen Suburcu Yazgı Coşkun'un ve Burak Deniz'in kamera arkası muhteşem set görüntüleri geldi. Sizler için bu görüntüleri anında yayınlamak istedim. Sizler de yeni dizi Bir Gece Masalı'nın yeni bölümden muhteşem kamera arkası görüntüleri, eğlenceli ve renkli görüntüleri anında kanalımda izlemek istiyorsanız bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın. Sizler için yepyeni görüntülerini, kamera arkası paylaşımlarını ve yeni karelerini paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalımı izlemeye devam edin. Sizler için yeni görüntüleri anında yayınlamaya devam edeceğim. Şimdi ise bir başka videoyla sizlerin karşısında olacağım. Hoşça kalın, iyi seyirler.